Decathlon mağazasının içine girdik. Şimdi ilerliyoruz. Düşünün ne kadar büyükse şöyle yürüyen merdiveni mevcut. Ve klasik Decathlon. Hollanda'nın resmi rengi. Evet. Şimdi çadır yerlerine geliyoruz. Black Fresh. Black Fresh 2 kişilik 54 euro. 2200 TL diyebilirsin buna. Türkiye'de aman Allah tövbe. Aman Allah tövbe. 10.000 TL'den aşağı değil. Evet, gelin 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 gelin. Şimdi bakın bendeki ne? Şu. Bendeki şu. Benim kullandığım bu. Bunun fiyatı diyor ki fresh ve black. Evet. 69 euro. 70 euro dersen 70 çarpı 4 2800 TL bu. Bu burada 2800 TL. Başka benim neyim vardı? Kullandıklarımızdan. Gelin gezelim, fiyatlarına bakalım. Bakın şöyle bir mat var. Uyku için ya da gittiğiniz yerde dinlenmek için 14 euro. Gelin gelin uyku tulumlarına geçelim. Şimdi size benim kullandığım uyku tulumu şu. Gördüğünüz uyku tulumu bu. Benimki. Benim aldığım şu an bu 139 euro. 139 euro ne yapar? 4400 oradan, 1200 tane oradan, 5200 TL. Türkiye'de fiyatlarına bakabilirsiniz. Şunu ben 1,5 kilo önce almıştım. 700 TL civarı bir şey. Burada 14 euro. Bedavadan sadece pahalı. Yok artık arkadaşlar. İnsan inanamıyor ya. Gerçekten bakın. Ürünleri, fiyatları indiriyorum. Siz kendiniz görün. Bu uyku tulumu katlanabilir 50 euro. Şu bendeki bota bakalım. Şu benim kullanmış olduğum bot. Aynen bunun aynısı. Yani bunun bir benzeri, aynısı demiyorum çünkü şurası farklı. Benimki kar botu diye geçiyor. 18 euro. 18 euro. 20 euro dersek 100 euro 4400 böl 550 TL. Şu 550 TL civarı.
Şöyle protein tozları var. Şu mesela enerji jeli diyor. 2.49 euro. Şöyle bir şey var. 4.49 euro. Protein tozlarına bakalım şöyle. Şöyle Whey markasının bir proteini var. 43 euro. Şurada bir tane var yine Whey'in aynısı 43 euro. Mesela şu gördüğünüz ürününki 37 euro. Burası Hollanda MediaMarkt, Rotterdam'da bulunuyor. Biraz daha gezelim. Nereye gidelim, nereye gidelim? Ha, şu şişme yataklara bakalım. Evet. Şişme yataklara bakıyoruz. Şişme yataklar diyor ki 70 santim olan 15 euro. 120 santim olan 24 euro. Yani şu gördüğünüz büyüklük 24 euro, bu 15 euro. Light Air Basic 140 santimse 28 euro. Şu 28 euro. Evet. Şuna bakın. Şu böyle çift olabiliyor. O hangisi? Slap Mat Comfort 65 santim. Slap Basic 60 santim. Ultim Comfort 70 santim. 24.49 99 santimler var. Eurolar var. Aa, şu da çok ilginç bir ürün ya. Çok ilginç bir ürün. Şu güzel yani, kampta at altına, of. Umurunda olmaz. Çok rahat, gerçekten rahat. Bu böyleyse şu altındakini, ha, şunu düşünemiyorum. Yemin ederim çok rahat. Bakın bakın bakın, size aga baba bir tane çadır göstereceğim. Şöyle bakın, büyüklüğünü görün. Etrafından da göstereyim. Direkler şişme. Direkler şişme. Şöyle etrafından bakın. Burası çok büyük bir yer. Şöyle göstereyim. Devasa bir şey. Devasa bir şey. Şurası mutfak eşyaları, sandalyelerini koyabilirsiniz. Şurada da yatma yeri mevcut. Rahat 4 kişi sığar buraya. Rahat. Bir iki kişi de buraya atarsın yazın. 50 kişi sığarsın buraya. Evet. Gelin bakın. 0 dereceyle 0 dereceye kadar dayanıyor bu. 160 santim boy, 115 santim genişlik, 50 euro. Bakın şu açılmış formu. Şimdi size Gelin gelin gelin. Gelin size sandalyeleri, çantaları gösterelim. Şurada minnoş mu minnoş bir çanta var. Sırt desteği efsane. Bak şuradaki şeyi görüyor musun? Of. 20 litre 25 euro. Şu Coltes Kron yazıyor. Bu da soğutucu çanta gibi duruyor ama emin olamadım. Şu bakın şunlar 14 euro. 14 euro. Bayağı da içi geniş. Hı. Bakın soğutucu şeyler 20 litre 20 euro. Hı. Alın. Soğutucu muhafaza edici şeyler 25 litre. Diyor ki Fresh Self Inflation Cooler soğutucu, kendi kendine soğutucu diyor. 45 euro. Bakın şöyle masalar var. 50 euro. Hı. Bakın şuna. Şu 45 euro. Bir saatlik çalışma ücreti 45 euroya yakın. 50 euro. Şöyle barbekü malzemeleri var. Saç tava malzemeleri var. Bakın şöyle göstereyim. Şu tüp 69 euro. Şurası 49 euro kamp malzemeleri. Şu ocak 29 euro. <clears throat> Şu 8 euro gaz. Nur gaz var bizde bilirsiniz. 7 euro. <clears throat> Şu büyük 9 euro. <clears throat> Şu bakın gösteriyorum 25 euro. Kamp malzemeler sanki biraz pahalıymış gibi. Şöyle termosları görün. Bakın termoslar 8 euro. 8 euro. Bakın şöyle minnoş minnoş çantalar var. Ha, şu çanta 15 euro. Abi neden bu kadar pahalısın ya? Bak bu çantalar bence çok pahalı. 13 euro. Şu 24 euro. Ama efsane duruyor ha. Benim diyor, ben buradayım diyor. Çanta, şu çantamız mesela 12 euro. İlk yardım seti Air 8 Kit 3 euro. Ha, şu çantamıza bakın. 69 euro. Sırt desteği var. Sırt desteği var. Ayarlanabilir.
Gerçekten uygun duruyor. Bakın şurada şu çantaya bak ya. Abi 30 euro. Bu çanta 30 euro. Gerçekten çok uygun. Şekli de güzel. Şöyle pembiş bir şey var. 30 euro. Saatlik çalışmanın 50 euro civarı olduğu bir şeyde. Bunlar gerçekten çok uygun duruyor. İndirim falan olsa var ya, doldururum bunları ya. İnanılmaz. Şöyle şu çantaya bak. 12 euro abi ya. Allah aşkına 12 euroya ne var ya? 12 euro. Pazarcıdaki pazara gezen dayılar gibi olacağım ha. Çakı çakmak, ayna tarak. Seç beğen 12 TL. Seç beğen 12 TL hadi. Hatırlarsınız ya, 10 kilo domates 1 TL'ydi, 2 TL'ydi. O günler gibi oldu neyse. Şimdi şu büyük dağ çanta, dağda gezmeli askılı çantalara bakacağım. Evet, bunlar bakın pahalıymış. Şunlar Türkiye'de, şunun özellikle şunun fiyatını bakın arkadaşlar. Hollandaca yazıyor ama ben şunu şöyle göstermek istiyorum ki daha net fiyat karşılaştırması yapacak arkadaşlar görsün. Bakın şöyle gösteriyorum. Ürün bu 130 euro. Yani ne yapar? 4400 TL, 4400, 1300 TL, 5700 TL burası. Şu 5700 TL, TR parasıyla 5700. Bunun Türkiye'deki Decathlon'daki fiyatını yoruma bilenler lütfen arkadaşlar yazsın. Bakın şurada bir tane var. 50 artı 10, 60 litre. Yine bunlar su geçirmez. Sırt desteği var, bel kemeri var. Birden fazla gözleri var. Fark ederseniz şurada. Bu 114 euro. Şu 149 euro. 50 artı 10 litre, 60 litre toplam hacmi var. Bel desteği var. Şurada bak görebilirsiniz. Bele yük bindirmiyor bunlar asla. Ekstra gözleri var. Hacmi de gerçekten çok büyük. Ekstra gözleri olduğu için daha kullanabilirsiniz. Ekstra malzemeler koyabilirsiniz ve su geçirmez özellikleri var bazılarının. Şunların vardı. Şu ekstra çocuk koyuyorsunuz buna. Ve onunki 249 euro. Şöyle şu çorap. 1, 2, 3 çift 5 euro. 4,5 euro. Aa, koşu. Şunları çok merak ediyorum. Bakın şu şort ne kadar acaba? Fiyatı yazar mı? Fiyatı 15 euro. Şu 15 euro.
Şöyle ayakkabıları gösterelim size. 139 euro, 159 euro, 139 euro, 124 euro. Hollanda Decathlon'dayız. Şöyle tişörtler 17 euro. Şöyle tişörtler bakın 17 euro. Şu 12 euro. Şu 44 euro. 50 euro olduğunu farz edersek 2200 diyebiliriz. Ayakkabılar var. Şu model 34 euro. Şu model 24 euro. Şu model 24. Burada beyefendi çalışıyor. Ona engel olmayalım. Bakın şu tişörtler 6 euro. Açılmış hali buna benziyor. 6 euro. Şu 14 euro. Şöyle tişörtler 14 euro. Şuradan bir tişört göstermek istiyorum. 19 euro. Şunu da hemen kaldıralım. Düşmesin. Tırırın, bakın. Şu 4 euro. Şuna bakın. 2x large ama bu büyük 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 beden. 14 euro. 19 euro. 19 euro. Şuna bakın 7 euro. 7 euro bir short 5x large. Abi buna Asterix Obelix'i ikisini iç içe koysan yine girmez. Bu 3x large 7x. Şurada medium'u var. 7 euro. Düşünebiliyor musun? Pardon, 8 euro. Şortlar 14, 14, 19, 19, 19, şu 24 euro. Şu 24 euro. Şöyle çorapları gösterelim size. Uzun futbolcu çorapları 24 euro civarı. Bunlar bakın şunlar hava alan çoraplar. Ayağınıza yapışıyor ama terletmiyor. 19 euro. Decathlon'un böyle çorapları var. Futbolcular özellikle kullanıyor ya da uzun koşu yapanlar. Giyiyorsun, saatlerce koşuyorsun, ayağın terlemiyor. Çünkü çorabın şu yüzeyleri hava alıyor, nefes alıyor. 9 euro. Çoraplar sanki pahalı geldi bana. Şu 7 euro, şu 6 euro, 7 euro yani. Abi burası gez gez bitmez ya. Şu mont 34 euro. Şunu gösterelim 9 euro. 12 euro. Şu suluğu göstereyim. Şöyle 14 euro. Çift el bomba atar sularınız olacak uzun koşularda. 24 euro. Evet, evet, evet. Şöyle. Anam buna kurşun geçmez lan. Bu muhtemelen dağ yürüyüşlerinde kullanılan montlardandır.
Bakın şu uzun koşularda şu sırt tarafına su dolduruyorsunuz, içiyorsunuz. Bakın çekme ağzı su bu. Bakın burada. Terlikleri gösterelim. 12 euro, 12 euro, 12 euro. Şurada 17 euro. Terlikler bence pahalı ya. Şöyle bez torbalar var. Çok güzel ya. Şekli böyle çok hoşa geliyor. 8 euro ama. Şu ne? Şu çok güzel bir sete benziyor. Nabalji'nin. Şurada el ayak bileklerinin içmiş ama ha yüzme aletleri. Şöyle paletler var. 19 euroya palet var. Boneler 5 euro. 5 euro. Bakın şöyle 5 euro. Yüzüklere, gözlüklere bakalım 25 euro. 17 euroya böyle var. 17'ye 1 euro, 19 var. Yüzme şöyle gözlükleri gösterelim. Gerçekten su altını güzel gösteriyorlar. Ama Decathlon'da bir ürün almıştım. Özellikle de şu serilerden bir tane almıştım. Havuza girince içine su giriyor. Düşünün. Şöyle mayoları da göstereyim. 19 euro, 24 euro, 39, 62, 14, 24, 37, 4. Şöyle şortlar var. 14 euro. Şöyle kumaşlarına dokunuyorum. Özellikle şu ayrı bir his veriyor ele. Şurada 29 euroya var. Şunlar 17 euro. Şurada yine 2x large. Şunlar 8 euro. Şöyle mayolar 9 euro. Ayakkabılar 9 euro. 10 euro olsa 440 yapar. 44 düş. 214 mü 216 mı öyle bir şey yapıyor. Neyse. Arkadaşlar öyle büyük bir yer ki. Şöyle terlikleri göstereyim, 12 euro, 5 euro. Şöyle haşemanın üstü için var 15 euro. Şu ne için? Bu da haşeme diyeceğim ama bu beyaz 15 euro. Şöyle 15, 17, 17, 14. Şnorkeller var ileride. Şöyle şnorkelleri göstereyim size. Şu çok güzel. İçeriye su almıyor. Şuradan nefes almanı sağlıyor. Şuradan şu dışarıya geliyor. Hani direkt şuradan bakın. Şu da dış tarafı. Oradan nefes alıyorsun. Su üzerinde hiçbir şekilde kafanı kaldırmadan nefes alabiliyorsun. Buğulanma falan da yapmıyor. Bunlar güzel.
Bazen yüzme antrenmanlarını geliştirmek için, kafayı kaldırmamak için, kolları daha ileriye sürekli atabilmek için onları kullanıyorlar kafayı kaldırmasın diye. Şöyle yüzme aletleri var. Bakın. Şunlar 9 euro. Şunlar 9 euro. Şu 12 euro. Şu 12 euro. 12 euro. Bu 17 euro. Şu şnorkeller 39, 39 euro. 29, 29 euro. Şnorkellerin fiyatları böyle. Size gelin şurada şeyleri gösterelim. Yüzme ile ilgili, dalma ile ilgili, snowboard ile ilgili şeyler var. Bakın şu kıyafet 79 euro. Alsan zaten 4-5 yıl rahat giyersin bunu. Şu 52 euro. Bu koca elbise şöyle göstereyim size. Dalış yapacaklar için 99 euro. 99 9 var mı? Evet. 01 senti unutmuşum. Orası çok önemli. O çok önemli. Şöyle bir çantası var. 42. Şu 37. Şu çantalar 37.
Yeah, like the buffer one. Yeah, okay. I mean, I could have done it. I don't know, I just don't want to risk it.
Hı.
Last time I watched it, it worked out.
Bakın şunlar 369 euro. Sap değil ama başka bir şey o. Şöyle kaslar var 30'a 29'a. Şöyle sörf yaparken bir şeyin çekmesi için ya da sörf için geliştirmek için 39 euro, 34 euro. Yüzmenin aşamalarında ilk başta kullandığınız set 19 euro. Ha, gelin can yeleklerine bakalım. Can yelekleri şunlar 42 euro. Şunlar 29 euro. 29 euro. Şu hayvan gibi arkadaş. Ne kadar fiyatlarına bir bakalım. Fiyat 300 euro diyor şurada. Oo. Şöyle bakalım. Heh, şurada bir sap var. 369 euro. Şöyle küçük bir sap var. O da 279 euro. Şöyle ama şöyle şunlar 39 euro. Şunlar 29 euro.
Şöyle ayakkabılar havuzlarda ya da dalgıçların kullandığı 17 euro. Eldiven 29 euro. Hayır be, eldiven olur mu? Bu başka bir şeydir. Arkadaşlar genel olarak Decathlon böyle. Gelirseniz, Hollanda'dan bir şey almayı düşünürseniz bazı ürünler Türkiye'ye göre yarı yarına, yarı yarıya uygun duruyor. İyi seyirler. İzlediğiniz için de teşekkür ederim.